Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için orijinal yayınlarından çok güzel bir soru seçtim. Yani sorunun adına ben limit sorusu diyeyim ama siz parabol sorusu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani yine limit şeklinde verilmiş ama parabolden çözülecek bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Bu tarz zaten iki farklı konu içeren, üç farklı konu içeren soruları ben çok seviyorum. Daha çok arkadaşlar bilgi öğrenmiş oluyoruz bu sayede. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı, soruda kullanacağım mantığı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar parabolde simetri ekseninden bahsedeceğim ama simetri ekseninden şöyle bahsedeyim. Hemen şöyle bir parabol çizelim önce. Şöyle olsun parabolüm, hiç fark etmez. Şurası arkadaşlar simetri ekseni. Buraya ne diyelim? Aynı zamanda tepe noktası olduğu için arkadaşlar tepe noktasını biz R'ye K şeklinde gösteriyorduk, hatırlayın. Yani simetri eksenine de buraya R diyelim. Yani x eşittir R ekseni olsun arkadaşlar. Bu da y eşittir fx fonksiyonu, ikinci dereceden bir fonksiyon, ikinci dereceden bir parabol olmuş oldu. Şimdi simetri ekseninin özelliği şu arkadaşlar. Simetri eksenine kökler eşit mesafededir. Bu bir. Yani şuradaki köklerim x1 ve x2 olsa buradaki x1'in r olan uzaklığıyla x2'nin r olan uzaklığı birbirine eşittir. Yani ben burayı bulurken şöyle yapabiliyorum. X1 ile x2'yi toplayıp 2'ye bölersem arkadaşlar r'yi bulabiliyorum. Bir de arkadaşlar görüntüsü aynı olan değerler de simetri eksenine eşit mesafededir. Yani şöyle yapalım. Görüntüsü aynı olan derken hemen şurada bir B noktası bulayım arkadaşlar. Şöyle B noktasını nokta nokta çizdiğim zaman x eksenine paralel olacak şekilde neyin görüntüsü olsun arkadaşlar? M noktasının görüntüsü olsun. Aynı zamanda arkadaşlar simetri ekseninin sağ tarafındaki kolu düşünürsek de aynı zamanda N'nin de görüntüsü B olmuş olsun. Yani buradan şunu anlıyorum bakın. Fm eşittir Fn olmuş oldu. Yani bu şekilde iki nokta birbirine eşit olduğu zaman arkadaşlar bu noktaların tam ortası simetri eksenini verecek bana. Peki iki noktanın tam ortasını nasıl buluyoruz biz? Toplayıp 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. M ile N'yi toplayıp 2'ye bölünce neyi verecekmiş bana? Simetri eksenini verecekmiş. Yani x eşittir R'yi verecekmiş bana diyebiliriz. O zaman bizim için arkadaşlar bu soruyu çözmek için önemli olan not, daha doğrusu birçok soruyu da çözmek için önemli olan notumuz arkadaşlar şurası oldu. Eğer bana fx fonksiyonu bir parabol olduğunu söylüyorsa ve fm de fn'e eşit oluyorsa m ile n'yi toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman ne veriyormuş size arkadaşlar? Simetri eksenini veriyormuş diyebiliriz. Şimdi ben bu kuralı bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. F gerçel sayılarda tanımlı ikinci dereceden bir fonksiyondur. F1 eşittir F7, o da eşittir 7 bölü 2. F8 eksi F10 küçüktür 0 olduğuna göre limit x giderken 0'a fx artı limit x giderken 9'a fx toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Arkadaşlar f fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyonsa bu parabol belirtecektir. Ve f1 de f7'ye eşitse arkadaşlar bu parabolümün tepe noktası yani simetri ekseni 4'e eşit olacaktır. Nasıl buluyorduk onu? Hemen arkadaşlar bu ikisi birbirine eşit olduğu zaman r'yi bulmak için bunları toplayıp 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 1 artı 7 bölü 2'den 4 elde etmiş oldum. Yani tepe noktasının apsisi arkadaşlar 4 olacakmış diyebiliriz.
Şimdi kollar yukarı doğru mu olacak, aşağı doğru mu olacak? İki tane alternatifim var. Şöyle arkadaşlar kollar aşağı doğru olabilir. Bakın şöyle çizdim. Tam şurası 4'e denk gelecek şekilde. Bir de kollarım yukarı doğru olabilir. Onu da şöyle çizebiliriz. Bakın. Şöyle çizdim arkadaşlar. Hatta bunu birazcık daha düzgün çizmek istiyorum. Daha rahat görmeniz için. Şöyle yapayım. Şöyle olsun arkadaşlar. Tepe noktası yine nereye denk gelecek? 4'e. Yani 4 noktasında R eşittir 4 bulmuştuk arkadaşlar. Tepe noktasının apsisi 4 olacak. Şimdi burada F8 eksi F10'un sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Yani arkadaşlar F8'in F10'dan küçük olduğunu söylemiş. Şimdi F8 F10'dan küçükse parabolün simetri ekseninin sağ tarafı artan bir fonksiyon olacaktır. Yani simetri ekseni şöyle aldım. X eşittir 4 noktası demiştik. Bakın 8 ve 10 simetri ekseninin sağ tarafında kaldığı için ve F8 de F10'dan küçük olabilmesi için bu fonksiyonun artan olması gerekir sağ tarafında. Fonksiyonun artan olabilmesi için de arkadaşlar bunun yukarı doğru gitmesi lazım grafiğin. Bakın aşağı doğru giderse fonksiyon artan olmaz. F8 şurası olduğunu varsayalım arkadaşlar. F8'in görüntüsüyle şöyle uzatacak olursanız bakın F8'in görüntüsü F10'un görüntüsünden ne olmuş oldu? Daha büyük olmuş oldu. Ama F8'in görüntüsü F10'un görüntüsünden daha küçük olması gerekiyor. Bu şartı sağlayan bakın 8 şurası olmuş olsa hemen 8'in görüntüsüne baktım. 10 da şurası olsa bakın onun görüntüsü 8'in görüntüsünden daha küçük gelmiş oldu. Yani bu bilgiyi bana şunun için verdi. Parabolün kollarının yukarı doğru olması gerektiğini anladım ben burada. Hemen benden istenen ne bir ona bakalım arkadaşlar. X gördüğüm yere 0 yazdığım zaman F0 artı F9'un değerini istiyor. Arkadaşlar öncelikle F1 ve F7'nin 7 bölü 2 olduğunu biliyorum ben. F1 nerede olsun? F1 şurada. Yani sonucum 7 bölü 2 olacaksa F1 burada olacak arkadaşlar. Görüntüsü de şurası 7 bölü 2 olmuş oldu. Aynı zamanda arkadaşlar F7 de 7 bölü 2'ymiş. O zaman F7 nerede olmak zorunda? F7 de arkadaşlar şurada olmak zorunda. Şurada 8 ile onu bir silelim. Şimdi şurası da arkadaşlar 7 olmuş oldu bakın. Burası da 7 ise şimdi F0'ın arkadaşlar şu nokta yani x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman y eksenini kestiği nokta olduğunu biliyorum. Ve F0'ın arkadaşlar 7 bölü 2'den kesinlikle büyük olduğunu görebiliyorum. Hemen onu şöyle yazmak istiyorum bakın. F0 büyüktür 7 bölü 2 oldu. Şimdi arkadaşlar F7 de 7 bölü 2 idi. Şimdi F9 bulacağım bakın. 9 da şurası olsun. Şöyle şu kolunu uzatacak olursam. Bakın arkadaşlar F9'un da kesinlikle 7 bölü 2'den büyük olduğunu biliyorum. Yani şöyle yapalım. F9 da 7 bölü 2'den büyük olmuş oldu. Bunları taraf tarafa topladığım zaman F0 artı F9 arkadaşlar kesinlikle 7'den büyük olacaktır. Şimdi şıklara bakacağım o zaman 7'den büyük olan hangi şık varsa o olabilir diyeceğim. 6 bölü 3 7'den küçüktür. 7 bölü 4 7'den küçüktür. 3 bölü 5 7'den küçüktür. 11 bölü 4 7'den küçüktür. Ama 22 bölü 3 arkadaşlar 7'den büyük bir sayı olduğu için F0 artı F9'un değeri 22 bölü 3 olabilir diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.